Merhaba arkadaşlar, Esra'nın Mutfağından Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle ipeksi kıvamıyla tadına doyamayacağınız müthiş bir magnolia tarifi paylaşacağım. 1 litre sütü tenceremize ekliyoruz. Sonra üzerine 1 bardak şeker, 2,5 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, bir tane de yumurtanın sarısını ekleyip çırpma teliyle iyice çırptıktan sonra ocağımıza alıyoruz. Kıvam alana kadar, pişene kadar, fokurdadı bakın, fokurdayana kadar karıştırıyoruz. Çok güzel bir kıvamı oldu arkadaşlar. Şimdi başka bir kaba alıyoruz. Soğuması için bu kapta bekleteceğiz. Üzerine streç film kaplıyoruz. Kurumasını istemiyoruz üzerinin, kabuk bağlamasını istemiyoruz. Şimdi soğumaya bırakalım. Bu esnada da bisküvilerimizi hazırlayalım. 3 paket burçak bisküvi koydum. Hatta bisküvilerim yetmedi. Bir pakete yakında normal bisküvi koydum. Bisküviyi az kullanırsanız aslında bisküvileriniz yeter. 3 paket burçak bisküvi yeter. Bu arada kremam soğudu. İçerisine bir paket krema koyup bir de vanilyasını koyup iyice mikserle çırpıyorum. Tamamen ipeksi bir kıvam alana kadar çırpalım arkadaşlar. Yaklaşık 3-4 dakika çırpalım. Çok güzel bir kıvamı oluyor. Sıvı krema yerine krem şanti de kullanabilirsiniz. Krem şanti ve yarım bardak sütle çırparsanız aynı kıvam alacaktır. Şimdi süslemeye geçelim. Süsleyeceğimiz bardağı ya da kaseyi alıyoruz, kubumuzu alıyoruz. Önce bisküviyi, sonra da muhallebiyi, 1-2 kaşık muhallebi ilave ediyoruz. Muhallebisini fazla severseniz bisküvisini az koyun. Size kalmış. Sonra çileklerle süsledim ben. İsterseniz muzla yapabilirsiniz. Kiviyle yapabilirsiniz. Tekrar bisküvi koydum. Çilekleri koyduktan sonra tekrar evet muhallebisini ekledim. Sonra da bisküvi de ekleyip çilekle süslüyorum. Üzerine toz fıstık da koyabilirsiniz. Antep fıstığı tamamen size kalmış. Evet bakın bu şekilde tekrar hazırlıyorum. Altına bisküviyi koyuyorum. Üzerine muhallebisini koyuyorum. Sonra tekrar üzerine bisküvisini koyuyorum. Çileklerini de istediğim şekilde çileklerini de koyup kestim. İstediğiniz gibi kesebilirsiniz.
Evet, tekrar muhallebisini koyup bisküvisini de koyacağım. Ve bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Şimdi elinizde kuplar olmayabilir. Kaselere de koyabilirsiniz. İçi görünen bir şey olursa, cam olursa daha şık duruyor. Daha güzel duruyor sunumlarınızda. Ben bundan 9 kase yaptım ama ben bisküviyi fazla kullandım biraz. Sizler muhallebisini fazla kullanıp bisküvisini daha az kullanabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Bu şekilde 9 kup oldu. 10 kup da çıkarabilirsiniz. 6-7 kup da çıkarabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bakın arkadaşlar, kuplarım yetmediği zaman 3 tanesini de kaseye yaptım. Çok lezzetli bir tarif oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izleyip bana destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bakın kıvamı da bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten ipeksi bir kıvam oldu. Lezzeti de çok güzeldi. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum.